Merhaba değerli futbol severler, yeni bir gündemle karşınızdayız. Erman Toroğlu'dan şok edici açıklamalar geldi bugün A Spor'da. A Spor yorumcusu Erman Toroğlu 90+1 programında bana taze bir haber geldi. Eski bir futbolcu, eski bir hakem ve şimdi TFF'de gözlemci olan biri uçakta bir kadını taciz ederken yakalandı iddiasında bulundu. Evet, 90+1 programında flash bir haber ortalığı kasıp kavurdu değerli arkadaşlar. Hemen haberin detaylarına geçiyoruz. Bacaklarını mı çekiyor, bir yerlerini çekiyor. Kendisi 2 saat önce taze bir haber geldiğini bildiren Erman Toroğlu, bu haber de çok taze. Adını vermeyeceğim. Eski bir futbolcu, eski bir hakem ve şimdi gözlemci. Yakın zamanda uçağa biniyor, yakındaki bayanın bacaklarını mı çekiyor, bir yerini mi çekiyor, kadın uyarıyor, çığlık atıyor dedi. Evet, çok şok bir ifadeler. Bakalım TFF'den ne gibi bir açıklama gelecek. Evet, haberimize devam edelim. Uçakta bunu dövüyorlar. Wow. Sözlerin devamında ortalığın bir anda karıştığını anlatan Erman Toroğlu, uçakta bu vatandaşı dövüyorlar. Elinde telefonu alıyorlar. Uçak iniyor ve pilot polis çağrılıyor. Öyle bu işi polis alıyor ve götürüyor cümlesini kurdu. Bu adamı ben tanıyorum, TFF açıklamalı demiş. Şimdi mesele bu adam kim? Sorusunu soran yazar Erman Toroğlu, bu adamı ben tanıyorum. Yüz kızartıcı bir olay. Bu adam TFF'nin gözlemcisi. Bir müddet de maç verilmiyor buna. Yani bu şu demektir. Federasyon bunu açıklayın. Açıklayın ve önü kesilsin. Böyle şeylerin, bunları almayın demiş Erman Toroğlu. Evet değerli arkadaşlar, üzücü bir olay ama ne yazık ki Futbol Federasyonu ve şu an hakemlerle ilgili çok farklı haberler duyuyoruz. Bir an önce hakemlerin ve TFF'nin kendine gelmesi gerekiyor. Maç yönetmelerinden tutun maçtan yana ve özel hayatları ilgilendirmiyor ama bütün olaylarda bu hakemler ve TFF ortaya çıkıyor. Bu da maçları olumsuz yönde etkiliyordur. Evet, futbolla kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videomuzu beğenelim ve yorum atmayı da unutmayalım. Bol futbollu günler.